Do you feel alone right now?
Uh, I mean, I'd like to believe I'm not, but I just, I've just never seen any proof, so I, I just don't debate it anymore.
Gol. Amına koyayım ya, siktir git ya. Bu nasıl gol ya? Tamam oyna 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 amına. Gol. Siktir git ya. Ya bak gelip durma şuraya. Aynı yere basıp duruyorsun amına koyayım ya. Oğlum aynı tuşa basıp duruyorsun ya. Ya siktir git şunu. Siktir git amına koyayım. Basma diyoruz bir milyar kere basıyorsun. Ya siktir git. Siktir git amına koyayım. Ben tek oynarım ya. Sikeyim. Gidiyorum oğlum bak gelme. Lan siktir git lan siktir git ya. Oğlum siktir git oynamıyorum amına koyayım. Siktir git. Amına koyayım ya. Gelmiş burada basıyor orta kesiyordur baba.
Does that scare you?
Yok abi yok ne gerek yok. Yok.
I don't want to be alone.
Ulan Allah seni kahretsin. Veli lan! Hoş geldin, ne haber? Ne zaman geldin lan? Ulan geç. Dur dur dur.
Kim o?
Sağlık Bakanlığı'ndan geldim. Korona testi yapacağız. Kapıyı açın.
Nasıl yani? İzniniz var mı?
Hastaymışsınız, kapıyı açın kapıyı. Var iznim var. Sen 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 eşşoğlu eşek.
B- ben mi?
Ya sen geri zekalı, senden başkası gerçi herkes salak. Ö- öküz ol öküz sen. Anlat bakayım bize bir kere geri zekalı anlam. Sen gerçi bir sürü geri zekalılık yapıyorsun da bir tanesini anlat, uzun anlat.
<laughs>
Gülme lan. Gülme. Geri zekalı eşşoğlu eşek.
Ya bir gün yolda gidiyorum.
Kes lan kes eşşoğlu eşek anlatma ya. Sen anlat lan it oğlu it.
Abi bir gün kız ka- kardeşim, abim geldiler annemlerin oraya. Ondan sonra
Abi ne? Oğlum masa yirmi beşin siparişlerini hazırladınız mı? Gel bunları al, bunları götür. Bunları götür hemen.
Al onları, siparişler bekliyor ya. Biraz hareketli olun ya. Ali Yavuz.
Efendim hocam.
Gel oğlum. Importante takante. Penaltı alante doksana takante. Ben uzatmayı verante.
Si.
Si.
Si hocam si. Anlamadım hocam.
Finito takare. Nesini anlamadın oğlum? Golü kakare. Uzatmayı ben verdiriyor.
Tamam tamam hocam. Tamam hocam, ben zaten Agüero gibiyim.
Si hadi si. Oğlum gel buraya. Radamel. Oğlum kime diyorum Radamel gel buraya.
Ben, ben, ben mi hocam?
Evet oğlum hadi gel ente maç biten te ya. Sana sesleniyor ya sen uyuyor ya.
Geliyorum hocam.
Gel oğlum. Sen maça giriyor e. Bir tane gol atıyor ya. Altı aydır yatıyor bir gol atıyor ya. Sadece bir tane atıyor ya. Tamam.
Tamam hocam ya.
Oğlum uyan uyan. Bir tane atıyor ya. Ayakkabıların nerede oğlum senin?
Bir dakika hocam, bir dakika. Ali Yavuz. Oğlum benim şu koltuğu tut ya. Geliyorum şimdi.
Oğlum hadi maç bitiyor ya.
Tamam hocam, tamam giriyorum, giriyorum.
Haydi haydi.
Tamam geliyorum hocam. Muslera bir çekirdek kola bir şeyler al ya. Ağzımız kurudu be abi ya.
Nerede o Emre Akbaba? Gel lan buraya Emre.
Efendim hocam.
Ben seni gözlükleri takıyorum sonra seni göremiyorum ya.
Aa!
Sen ne biçim futbolcu?
Hocam.
Gel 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 lan buraya. Sen niye oynamıyor ya?
Yes.
Sen niye golleri dışarıya atıyor ya?
Hocam iki tane attım ya.
Gel buraya Ali ama gel buraya. Sen niye çıkıyor ya? Millet etli ekmekten etli ekmek yiyor ya. Biz etli ekmekten dört tane yiyor ya.
Hocam ben.
Sabri gel buraya.
<laughs> Hocam ben ne alaka?
Bak sana da. Bu nedir ya?
O, hocam Selo geliyor, kebapçı Selo geliyor.
Bunları daha sonra konuşuyorum, ben kaçıyorum. Abi sen buna et mi diyorsun? <laughs>
Niye abi? Güzel et.
Ben bir kere Azerbaycan'a gittim. Çok zengin bir arkadaş, daha doğrusu tanıdık. Dedi ki gel seni bir ayı kebabı var oraya götüreyim. Ayı kebabı meşhur. Ayı, ayı kebabı.
Ayı mı?
Gittik restoranta. Garsonu çağırdı, dedi ayı kebabı istiyoruz.
Hı hı.
Garson dedi beyefendi ayımız kalmadı. Bu adam da sağa sola baktı. Karşıda da hayvanat bahçesi. Bu ayı değil mi dedi. Garson ayı beyefendi dedi. Kesin getirin dedi.
Yanda mı hemen?
Karşıda.
Görüş mesafesi var yani hayvanat bahçesi.
Abicim karşıda tam oturuyorsun karşıda işte. Dedi ayı değil mi? O dedi ayı kesin getirin dedi. Adamlar kesti getirdi yedik et lokum. Lokum gibi et. Hesap geldi ne kadar?
Ne kadar?
bir milyon dolar. Adam zengin. Ödedi.
Adam karşıda ayıyı görüyor, kes getir onu diyor. Yiyor sonra.
Aynen. Birlikte yedik. Ama eti yemen lan bile bile. Bir şey değil mi o? Allah'ın emri. <coughs> Alo, alo. <clears throat> Allah'ın emri peygamberin kavliyle. <laughs> Ne zaman gelecek oğlum bu? Bir saat oldu ya.
on dört mü o?
Hı hı.
Ne kadar gidiyor şarjı? İncir ağacının dibine adam işemiş. Cin gelmiş demiş ki bak demiş burası bizim evimiz demiş. Buraya işersen demiş seni bir dahakine çarparız demiş. Orası şeymiş, cinlerin eviymiş.
Ya bitirmeseydin oğlum şarjını lan.
Oğlum bilerek bitiriyorlar. Benimle alakası yok. Çek fotoğrafını Ronaldo'ya at. <laughs> Ben abi arkadaşım onları bitirdi de. <laughs> Oğlum jeneratörler devreye girmiş binanın. Sende astigmat mı vardı? Ya oğlum bırakın şu telefonları, iki dakika muhabbet edin ya. Arabalara bak vızır vızır gidiyor. Nereye gidiyor oğlum bunlar? Kölesi olmuşuz lan biz bunların. <laughs> Zara'nın bütün fabrikaları Merter'deymiş. Chelsea mal lan. İşçiliğe bak lan, çift taraflı yapmışlar. Celal Kılıçdaroğlu ölmüş lan, gördün mü?
Hmm.
Geçen gün ambulansın peşine bir araba takılmış. Cezayı basmışlar. dört yüz elli yedi lira. Bu Mane büyü müyü diyorlardı. Gitti mi Dünya Kupası'na? Büyü yaptırıyorlardı hani. Oğlum bu kuru incirleri yemeyin ha. Geçen haberlerde okudum, üstündeki o toz böbreklere yapışıyormuş, taş yapıyormuş. Sen bu Galata Port'a gittin mi hiç? Viaport'a? <laughs> Sizin amanıza koyayım ben. Bu Viaport şeyinmiş. Do- doğuş grubuymuş. Oraya gidersen şeye git. Orada bir tane... Aha. Senin o uzun kablolu şarj aleti neredeydi ya? Hızlı dolduruyor.
Usta. Usta ne oldu bana usta? Usta ananı sikeyim usta.
Bugün lisedeyim. Hoca dedi ki risk nedir? Soru bu. Tek bu sormuş.
Ha. Hangi ders?
Felsefe. <laughs> Ya bizim çocuk diyor işte risk şudur, şöyledir, böyledir. Düşünüyorum aklıma bir şey gelmiyor. Düşünüyorum, düşünüyorum aklıma bir şey gelmiyor. Dedim düşünüyorsam aklıma da bir şey gelmiyorsa ben varım dedim.
Kaçıncı sınıf?
İki. Ondan sonra dedim ki risk budur yazdım, kağıda verdim hocaya. Risk budur yazdım.
O, o hikayedeki sen misin?
Benim tabii. Neyse risk budur yazdım.
Olay nerede geçiyor?
Kasımpaşa Lisesi. <laughs> Ya bu öğleden sonra dere kenarı çok iyi geldi bana ya. <laughs>
Nereye oğlum? Gel PlayStation oynayalım ya.
İki dakika oy kullanayım geleyim, ondan sonra oynayalım. Tatu'yu yakaladılar ya. Aa, o ne lan? Tazmanya canavarı mı o? <laughs> Tatu'nun yanındaki.
Alo. He? Geliriz ne? on bilemedin on iki dakika oradayız, hemen geliriz. Öpüldün. <laughs> Şu uygulamadan direkt çağırayım, gelirim. Heh, buldu geliyor, hadi gel. on dört on dört Pro'nun arasında sadece tek farkı kamera.
Ama abi sinematik mod var.
Ya bırak sinemayı oğlum. Nuri Bilge Ceylan mısın sen? Yazın tatile bir gidiyorlar dört ay. dört ayda iptal etti. Neyse yenisini çağıralım ya. Heh, buldu. Efendim abi?
Karşıya geçsene abi. Bir karşı sokağa geçsene.
Karşıya deyince ben de karşıya diyorsun sandım. Tamam abi ben hemen geliyorum. İyi adam geliyor. Oğlum kar iptal etti. Bu da iptal etti. Heh, buldu. Arıyor.
Ters yöndeyim. Koşa koşa çabuk gel abi, bekliyorum.
Tamam abi geliyorum, aman iptal etme.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Yok yok vallahi abi. Abi sokağın başında mı yoksun?
Kardeşim ben şimdi aldım, karşıya gidiyorum.
Abi neyi aldın?
Siktir et onu, siktir et.
Buldu bir tane. Arıyor. Alo.
Alo. Geliyorum ben bu tarafa doğru ya. Buraya otur kardeşim, hemen geliyorum. Kalk bakayım.
Abi ne kalkması, yeni otur dedin ya.
Bir takla atsana abi. İki kere zıpla bakayım.
Zıpladım, geliyorsun değil mi?
Tamam kardeşim, sen şimdi orada dur. Ben şimdi şu soldan dönüp gelmiyorum.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Lan.